Özgetrafikte YouTube kanalından herkese merhabalar. Yine bir mmpower günü mü?
Ben Power günü ama bugün ne oldu?
<laughs> Bu sefer neredeyiz?
Mercedes'e döndük bir anda. <laughs>
Bu sefer Pastırma Diyarı Kayseri'de diye başlık atmıştık.
Değiliz. Değiliz.
Artık Ankara'dayız. Ankara'nın da en güzel yerlerindeyiz. Kızılcahamam ormanlarındayız. Şu an peki neden buradayız?
Şu anda arkadaşlar Kızılcahamam'a ben ilk defa geliyorum. Tabii sevgili Lumar Türkiye BKF Tek Otomotiv'in hazırlamış olduğu bayi toplantısına geldik. Bu yıl burada yapmışlar. Biraz böyle kafa dinleme tatili olsun gibi düşünmüşler. 3 gün ve <laughs> bu arada tabii Özge bize hemen yakaladı ve dedi ki bu arabayı çekmeden bırakmam dedi.
Tabii ki. Huyum kurusun. Hemen fırsattan istifade. Şaka bir yana zaten yeni bir içerik çekecektik. Çünkü en son E30 videomuz çok sevildi. Sonra altına sizler bir sürü yorum yaptınız işte. Yeni projeyi çekin, şunu çekin falan. Şu anda MM Power'ın en son projesi olan W212 ile birlikteyiz. İnanılmaz bir makine. Ama ondan önce İbrahim abi şöyle bir konuk etmek istiyorum.
İbrahim Bey siz de alın kral.
İbrahim Bey, İbrahim abicim diyorum. Hoş geldin videoma.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Onur verdin. Birazcık bahsedebilir misin bayi toplantısından?
Biz her yıl bu bayi toplantılarını yapıyoruz. En son 2019 yılında yapmıştık.
Hı hı.
Araya pandemi girdi. O dönemde yapamamıştık. Ama şu an güzel bir gün yakaladık ve bayi toplantımızı gerçekleştirdik. Çok güzel oldu. Bütün bayilerimiz teşrif etti. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Evet, bizler de size teşekkür ediyoruz. Ben de aranızda olduğum için gayet mutluydum. Deniz Bey'den de kısa bir cümle alalım. Siz alışkınsınız böyle bizim videolarımıza.
Tabii. Aynen, daha önce daha çok, çok çalışma yaptık. İşte bay toplantımızı gerçekleştirdik. Sağ olun, siz de katıldınız aramıza. Verimli geçtiğini düşünüyoruz. Bundan sonra çalışmalarımızı daha çok geliştireceğiz.
Evet, hep birlikte inşallah.
İnşallah hep birlikte.
Nasıl? Makine nasıl?
Makine mükemmel. Gerçek Mercedes.
<laughs> Kesinlikle.
Üründen de var üstünde, o yüzden daha çok <laughs>
<laughs>
Ürünlerimiz
daha güzel.
Aynen, hepsinden bahsedeceğiz sürüş esnasında.
de üzerinde var.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
Artık
Sağ olun.
teşekkür ederiz.
videomuzu izlersiniz.
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Evet. Yoldan geçiyorlardı. Biz şimdi otelden çıkış yaptık. Onları da konuk ettik. Gayet de bence tatlı oldu.
Vallahi işte videoda samimi işte ortamları severiz arkadaşlar biz, biliyorsunuz ki.
Samimi oldu.
Bu arada W212'de en son yapılan projeyi değil mi?
Hı hı.
Daha bir sürü araba varken bir anda videosu olması da büyük bir sürpriz oldu.
Tabii. Ben hani seçemiyordum çünkü bilenler biliyordur, inanılmaz güzel makineler var MM Power'da. Hangisiyle yeni bir içerik yapsak falan diye çok aslında düşündüm. Hiç bu aklımda yoktu. En son proje oldu. Buradan gerçekten biraz fırsattan istifade gibi oldu ama kısmet buymuş.
Olsun, güzel oldu. Yorumlarda bilmiyorum Özge'ne sormuştuk hatırlarsam bir hangi arabalar çekelim diye. Üstümde bu yüzden Rally 2005 Dünya Tek E36 M3 sweatshirt'ü de geldim, kalbimizde diyelim.
<laughs> En son bir quiz yaptın.
<laughs> Aynen.
Şeyi sordun, orada bir ne yaptın?
Hani yaptım.
Hile yaptın demeyelim de böyle bir şeye düşürdün.
Herkesi düşürdüm oraya. <laughs>
Evet, plakayı sordu. Bir anket yaptı Instagram hesabında. Maalesef birçok kişi E30'un plakasını işaretlemiş.
Aynen öyle.
Ama demek ki en çok akılda o kalmış aslında.
Aynen öyle.
Şimdi gelelim bu inanılmaz güzel Mercedes'in en çok sevdiğim kasası olan W212 E350. Buyurunuz efendim, siz anlatınız.
Evet. Bugün yani şimdi ben arabayı uzun zamandır 212'nin makyajsız versiyonu, yani bu kare farlı olan versiyonunu yani ilk çıktığı günden beri çok seviyorum.
Neler değişti güzel aracınızda? Hı hı.
Niye? Biz eski, daha doğrusu modern klasik Mercedes sevenler biraz daha bu Bruno Sacco tasarımlı arabaları çok seviyorduk.
Hı hı.
Ve Mercedes 210 kasasıyla beraber ciddi böyle radikal bir değişiklik yapıp köşeli kasalardan bir anda o yuvarlak farlı, işte halk dilinde kedi göz olarak adlandırılan Mercedes kasasına geçince biraz böyle bende bir hazin bir şey olmuştu. Psikolojim bozulmuştu açıkçası. Daha sonrasında o yuvarlak tasarımdan köşeli kasaya geçtiği günden beri hep çok beğendiğim bir kasaydı.
Değil mi? Benim de öyle gerçekten.
Bu arabada işte özellikle böyle farklı bir renk olması, kurpit kahverengisi bu şu anda bulunduğumuz, yanımızda bulunan araba. Böyle bir araba alınca hemen dedim ki o kafamdaki düşündüğüm araba yapmam lazım ve projeye başladık.
Bu arada kardeş geçiyor şuradan. Buyurun efendim. Buyurunuz.
210 ha, bahsettiğim 210 da bu.
<laughs> Evet. Videomuzun konuğu. Geçiniz efendim. <laughs> Buyurunuz. Evet, şu an ünlü olduğu araç. <laughs>
Videoda hayal kırıklığı olarak bahsettiğim araba da anında geldi.
Aynen ya, şansa bakar mısınız?
<laughs> Kedi göz yuvarlak farlar. Aynen öyle. Böyle bir tesadüf olamaz.
Evet, şimdi yıldıza gelmek istiyorum. Burada biliyorsunuz ki o Mercedes'in meşhur yıldızı aslında vardı öncesinde.
Evet. Aynen öyle.
Sen bunu değiştirdin. Neden değiştirdin? Bunun hikayesini de bilmeyen çok kişi var. Ben de ilk kez senden duymuştum, dinlemiştim.
Tabii bahsedeyim. Hı hı.
Paylaşabilirsen çok sevinirim.
Şimdi bu çok da böyle videoda ben anlatıyorum işte o Mercedes logosunu iptal etmem gerektiğini falan. Şimdi normalde AMG versiyonlarında panjurda büyük logo olduğunda bu amblem aslında Luxury diye geçen bir amblem o. Yani bir Mercedes'in o hani prestijini anlatan, işte Rolls Royce'da biliyorsun var. Jaguar'da işte Panter duruyor orada. Jaguar'ın kendisi orada atıyor falan. Mercedes'te de o prestiji simgeleyen bir şey. AMG ve Sport versiyonlarında daha önce AMG'de yokken, yani AMG firması Mercedes-Benz'in değilken, dışarıda bir firmayken Sport Edition diye çıkanlarında amblem iptal oluyordu. Ben de bu arabayı modifiye ederken E63 versiyonuna çevirdiğim için vücut kitini, amblemi, ilk işim o amblemi oradan kaldırmak oldu.
E63 AMG, evet.
Yani biz Mercedes'in ruhunu seviyoruz ama Mercedes'in biraz da o spor ruhunu taşıtmamız gerekiyor diye onu iptal ettim.
Hı hı. Evet, olması gereken bu aslında. Gerçekten ben senin videonu ilk izlerken Allah dedim o kalsaydı keşke falan, ama sonra sen anlatınca tabii ne kadar haklı olduğunu anladım.
<laughs> Ama çok var. Özellikle o logo. Mesela benim W201 var. İnşallah zaman olur onu da anlatırsak, çünkü onun fanatikleri çok fazla. Cosworth. Onun orijinalinde de mesela o da yarış arabası normalde. Onda mesela Mercedes logosu var. Çünkü o modelde Mercedes logosu hiç iptal edilmemiş. Bu biraz daha yeni güncel Mercedes'lerin bir tasarım dili diyebilirim.
Artık bundan sonra zaten hep böyle.
Aynen. Ben zaten Mercedes'in orijinal kendi kapalı logosunu getirdim. Yani onu orayı kapatıp böyle bir şekilde iptal etmedim yani onu.
Evet. Her şey orijinal zaten.
Burada da anlattığımız şeyi tamamlasın diye yaptım ama çok fanatikler var.
Onu biliyoruz artık. <laughs>
Niye yıldız iptal oldu falan çok yorum yazmışlar bana.
Çoktur. Şimdi bize de yazacaklar. Lütfen siz de yıldızı seviyor musunuz yoksa böyle mi tercih ediyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Aynen yazın.
Ve bu arada bir şey unuttum. Sen beni çok uyarmıştın bu konuda. Eğer kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan bir abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Umarım destek olurlar, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Artık senden sonra her videomda söyledim bunu bu arada.
Valla bence dikkat ediyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten böyle kanallar ve böyle içerikler çok fazla hazırlanmıyor.
İnşallah.
Araba hazırlayanlar kendi kanallarında, mesela biz kendi videolarımızı çektiğimiz için bir bayan gözünden tabii anlatımı, arabaların farklı bir bakış açısıyla anlatılması çok güzel.
Aynen.
O yüzden de sizlerin desteği bence gerekir.
Çok değerli. Teşekkür ediyoruz. Önünü zaten böyle ne desem boş.
<laughs>
İnanılmaz güzel bir tasarım. Gerçekten bir tasarım bu arada. Şimdi günümüz arabalarını görüyoruz vesaire. Bilmiyorum, bana çok hitap etmiyor aslında.
Evet, ben çok beğeniyorum. Gerçekten bu köşeli kareli farlar acayip hoşuma gidiyor.
Çok güzel. Hem spor hem de o gerçekten o nasıl desem E'nin premium havasını da bize hissettiriyor.
Aynen öyle.
İnanılmaz mükemmel bir araba. Plaka da çok güzel. Plakayı da değiştirdin.
Değiştirdim.
MM Power'a yakışan bir plaka seçmişsin. Güzel olmuş.
<laughs> İsterseniz bir de arkaya da bakalım.
Arkasını çevirelim mi? Şöyle bir parmak yapayım, arkası dönsün.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi. Evet, önü kadar arkası da muhteşem. Arkada neler değişti? Birazcık da hemen bundan bahsetmeden önce şuradaki o artık MM Power'ın efsaneleşen, önde de bu arada imza paket imzanız var.
Tabii. Tabii imza.
Onu atladık.
<laughs>
Hemen detay girelim.
Evet.
Bunlardan da birazcık bahsetmeni istiyorum.
Sadece hazırladığımız araçlarda olan logolar. Daha önce E30 videosunda da bahsetmiştim ben. Yine önde bir imzamız var. Kendi imzam benim. Arkada da mmpower logosu var. Bunu çok soruyorlar bazen işte mmpower logosu gönderir misin abi, yapıştıralım falan diye. Ben onlara izah ediyorum, onu açıklıyorum. Şeyle karşılıyor onlar da. Sadece hazırladığımız arabalar da var ki biz bu arabayı hazırladığımız belli olsun diye.
Şeyde de, kaputun içinde de var değil mi? MM Power arabası diye alanlar vardır herhalde yani.
Tabii tabii. Tabii tabii. O işte orada daha önce mmpower tarafından modifiye edilmişi orada görüyorlar ve oradan direkt web sitemize girip inceleyebiliyorlar. Arabanın arkasını sordun. Şimdi ondan biraz bahsedeyim. Arkada normalde biz böyle dönüşümler yaptığımızda logolarını falan da değiştiriyoruz. Hatta bununla alakalı çok tepki de oluyor bize. Ne gibi? Mesela bu araba 350 CDI 4 çeker versiyonu 4-matic. 350 dizel arabaya E60 logosu koydunuz diye. Çok böyle tepki de oluyor. O yüzden bunda logoları değiştirmedik. Kendi orijinal logoları duruyor. Bagaj spoileri E63 AMG'nin.
Evet. Nasıl yapıştırıldığını merak <laughs> ediyorsanız çok güzel bir video var.
<laughs>
Orada hafif bir sistem var <laughs> arkadaşa. Ama muhteşem olmuş.
Aynen, ben orada anlatıyorum. Niye anlattığımı da o da dedim niye anlatıyorum ben bunu bilmiyorum ama dedim böyle bir anlatıyorum.
Çok sağlam duruyor. <laughs>
İşte göze görünen görüntülerden bir tanesi işte arka tamponu yine E63 AMG'nin yan marşpiyelerini yine değiştirdik. Bu egzoz uçları sadece makyajsız E63 AMG'ye özel bir egzoz ucu. Birbirlerine simetrik değil, tamponun şekline göre şekil almış versiyonu. En dikkat çeken tabii normalde sağda ve solda birer tane egzoz ucu vardı. Şimdi 4 tane egzoz ucu var.
Çok güzel duruyor ama.
Arabada zaten sağ ve sol son susturucu sistem var. Ve en işte radikal değişiklik olarak da makyajlı versiyon stoplarımızı taktık buna. Bunların da yanışı normalde nokta nokta tane tane görünüyor.
Bu farklı değil mi?
Ben sana görüntüleri inşallah veririm, koyarsınız.
Tamam.
Bunda biraz da böyle çizgi çizgi yanıyor. O çok hoşuma gidiyor.
Bence de.
Ve en çok yorum alan şeylerden bir tanesi şu olmuş. Arkasını makyajla çevirdin, önünü niye makyajla çevirmedin diye çok yazanlar olmuş. Ben önünü çok seviyorum, makyajını da stoplarını çok seviyorum. Hani önü başka arkası başka olsun diye değil.
İkisini karıştırdın.
Hani arabaların iyi taraflarını alayım, yapayım diye düşündüm.
Sevdiğin taraflarını. Çok da iyi yapmışsın bence.
O da bunlardan bir tanesiydi.
Farklı bir hava katmış. Çok da güzel olmuş. Neyi atladık? Tabii ki de bu muhteşem rengi. Rengin ismini hemen bir öğrenebilir miyim öncelikle?
Cockpit kahverengisi diye geçiyor. Mercedes-Benz'in böyle biliyorsunuz böyle büyük E serisi versiyonlarında biraz daha böyle ağır ve koyu tonlu renkler gerçekten eski 124'lerden beri çok güzel renkleri var.
Evet, gerçekten öyle.
Biz hep BMW'nin renklerini çok severiz. Modasını açacağız ama Mercedes'in de özellikle bu E serisinde kullandığı renkler muhteşemdir. Ben o renklerden bir tanesini aldığım için de çok mutluyum. Yani ilk sevindiğim şey de o olmuştu.
Sanki böyle uzaktan bakınca siyah, yakına gelince bir bordo mu diyorsun? İyice yakına gelince hele ki güneş vurursa muhteşem bir renk ortaya çıkıyor.
Evet.
Gerçekten bu güzel renkler de hep seni mi buluyor biliyor musun? Sen mi onları buluyorsun?
Ya ben seviyorum bu tip renkleri. O yüzden de özellikle buna benzer renkleri almaya çalışıyorum daha doğrusu.
Evet.
Olabildiğince işte renkli olsun istiyorum yani. Garajdaki arabaların hepsi farklı farklı.
Özel renkler.
Evet.
Gerçekten turuncusundan tutun da yanımızda gördüğünüz muhteşem renge kadar. Ne yapalım? Yavaş yavaş sürüşe geçelim mi?
Tabii.
Şöyle Ankara'nın Kızılcahamam yollarında güzel bir test sürüşü yapalım.
Tabii.
Sonra videonun içinde de tabii ki sürüşle ilgili, arabanın geri kalan detaylarıyla ilgili konuşuyor olacağız.
Hadi bakalım.
O zaman hazırsak test sürüşümüze başlıyoruz.
Evet. Herkese selamlar. Karga Sekmez'e geldik.
<laughs> Ne güzel bir giriş oldu.
Hayır, başla.
Evet, W212 ile test sürüşümüze başladık. Yo, ben onu koyacağım. <laughs> İnanılmaz güzel bir girişti.
Hayır.
Evet, sevgili mmpower Mustafa İlhan hiç daha önceden Karga Sekmez geçidinden geçmemiş. Ankaralılar bunu duyunca şimdi aa demişlerdir.
Nasıl Mustafa Ankara'da ömrünü yedi.
<laughs> Değil mi?
Nasıl gelmez? Ben ilk defa geliyorum.
Yaşadın.
Biraz önce sen de dedin ya, biz videoda Kayseri'ye geldiğinde işte sen bana anlatıyordun ya. Şimdi sıra bende, <laughs> ben sana anlatacağım. Tek tek gittiğimiz yerleri anlatıyor bana sevgili Özge.
Evet, şu anda Karga Sekmez geçidindeyiz. İnanılmaz böyle. Bana göre çok güzel bir yer. Hazır buradayken de dinleyelim bu güzel aracın böyle nasıl desem teknik detaylarından biraz bahsedelim. Sen çünkü benden çok kat kat daha iyi bilgiye sahipsin bu araba hakkında.
Estağfurullah, estağfurullah.
O yüzden senden rica ediyorum böyle bizi bir aydınlatırsan çok sevinirim.
Şimdi motor mekanik olarak zaten S350 CDI'ler ve S400 yeni versiyon motorlardaki benzer tipik 3.0 V6 motor var bu arabada.
Hı hı.
Tabii E serisinde E350 CDI olması şöyle bir artı sağlıyor. S'in daha hafif bir versiyonu olduğu için bu aynı motor daha güçlü bir size geri dönüşle geri dönüyor. Ürettikleri güç aynı ama 165 beygir motor gücü üretiyor. V6 bir motor Mercedes'in bu ana kemik Mercedesçi deri için değişmez favori motorudur bu.
Hı hı.
Daha çok piyasada 250'ler falan çok vardır ama esas en favori motoru budur. Tabii 4 çeker olması, formatik olması da bu arabaya ayrıca bir güven sağlıyor daha doğrusu sürüşte.
Hala da devam ediyor değil mi? Bu motoru kullanıyorlar.
Tabii hala devam ediyor. O S400 olan versiyonunda bu motorun biraz daha kapak sistemi, enjektör sistemi değişmiş bir versiyonu var.
Hı hı.
Ama bu o V6 motor dizelde, özellikle dizel V6 motorlarda en sevilen motorlardan bir tanesi bu. Şu anda içinde bulunduğumuz motor da o zaten.
İnanılmaz bir kere o gücü size hissettiriyor. Hele ki şu anda dediğim gibi bu geçidi geçiyoruz, tırmanıyoruz.
Evet.
Bayağı da dik bir rampadır bu. Bilmeyenler için şöyle kısaca bahsetmiş olayım. Çekim olmasa böyle basıp böyle hepsini nasıl desem böyle sollayıp geçeceksin.
Evet. Tork gücü de bayağı iyi.
Çok inanılmaz güzel torku var.
Sen en son tabii seninle beraber çok böyle hızlı böyle afacan bir arabayla beraberdik ama şimdi biraz daha bu <laughs> Mercedes.
Hı hı. Evet, E30 videomuzu izlemeyen yoktur diye düşünüyorum.
<laughs>
Şimdi biraz daha efendi moduna mı geçtik diyeyim.
Tabii şu anda biraz daha ağır abi modu da olabilir, evet, biraz daha güçlü ağır abi modu.
Ağır abi modundayız şu anda. Hı hı.
Normalde biliyorsun böyle ağır arabalar genelde biraz daha güçsüz olur ama bu araba gerçekten çok ciddi tatminkar bir güce sahip.
Çok. Ve devam edelim. İç tasarımdan hemen bir başlamak istiyorum. Dışında çok güzel anlattık, konuştuk. Hemen bir direksiyondan başlayayım. O dört kollu direksiyon gitmiş. Yerine bu sportif F1 kulakçıkları olan 3 kollu Bir direksiyon gelmiş.
Hı-hı. Evet.
İç tasarımında başka yaptığınız değişiklikler var mı?
İçinde hiçbir şey değiştirmedim. Zaten dış renkte kurpitma kahverengi zaten bahsetmiştik. İçinde de kahverengi olmazsa zaten iç dış renk kombini çok sevdiğim bir şey oldu.
Hı hı.
İçi siyah olsaydı bu kadar mutlu olmayabilirdim.
İnanılmaz güzel bir renk gerçekten tabii.
O yüzden içinde çok fazla bir şey değiştirmedik. Direksiyon dediğin gibi biraz daha dört kol direksiyon bu arabalarda biraz daha hani tam böyle bir amca işi, <laughs> yaşlı işi duruyordu.
<laughs> Değil mi?
Tabii AMG kendi orijinal 212'nin AMG direksiyonunu taktık biz oraya. Vites kulakçıklı versiyonu bu.
Hı hı.
O beni çok irite ediyordu yani. Dışını biz tabii spor versiyonu çevirdik ama içinde de bir değişiklik olsun istiyordum.
Yakışmazdı kesinlikle.
O değişikliği yaptık.
Hı hı.
Onun dışında zaten Mercedes'ler biliyorsun biraz o içindeki opsiyonlarla ünlü arabalar.
Hı hı. Az önce şuradan şeyi göster. Ya muhtemelen herkes biliyordur ama ben gerçekten atlamışım. Buradan güneşliği indirdiğin zaman bir tane daha çıkıyor falan ya orada.
Mercedes de bu özeli mi? Evet. Bu Mercedes'in uzun yıllardır yaptığı güneşlik sistemi.
Efsane değil mi ya? İşte gerçekten kendini inanılmaz bence değerli hissediyorsun böyle şeylerle.
Evet. Sağdan güneş gelirken önden de gelirse onu da kapatayım diye ikinci bir güneş daha var.
Süper ya.
İkisinde de var bu.
Kesinlikle öyle. Bu arada cam filmleri eski ilk aldığında kötü bir cam filmi vardı.
Çok berbat. Çok berbat.
Tabii siz onu yine LLumar'la değiştirdiniz.
Değiştirdik. Bir de cam filmi konusu gerçekten hani cam filmi değil mi ya deyip geçilecek bir konu değil gerçekten de.
Hı.
Arabaya dıştan görünüşte de çok iyi bir değişiklik sağlıyor. Ama biz içeride gerçekten doğru şekilde güneşi kesiyor mu kesmiyor mu?
Tabii. Hı.
Sadece renk değişikliği için mi yapılmış? Bizim için çok önemli. O yüzden değiştirdik. Şimdi daha böyle dışarıya baktığın zaman daha şeffaf, daha iyi görebiliyoruz.
Kesinlikle.
Koyuluk oranı da güzel. Çok aşırı koyu da değil.
Ya birazcık benim böyle hani düşüncelerimi merak edecek olursanız böyle nasıl desem inanılmaz güçlü bir aracın içerisindesiniz ve size her şeyi sunuyor. Konforu sunuyor, gücü sunuyor, ondan sonra elitliği sunuyor, o iyi hissetme işte onu nasıl isimlendirirseniz isimlendirin artık.
Evet.
Sen ne dersin mesela buna?
Ya ben biraz da Mercedes'in, herkes bizi hep BMW hazırlıyoruz zannediyor ama çok fazla Mercedes'le uğraşıyorum ben. Kendim sevdiğim için.
Günlük de kullanıyorsun zaten.
Tabii tabii günlük kullanıyorum. Bir de ben de Mercedes'in geçen böyle farklı olan versiyonlar var. Mesela klasik bir Mercedes'le yepyeni bir Mercedes arasında çok büyük kullanıcı farkı var.
Hı hı.
Ben gidip hep sıfır Mercedes'ler alıyorum. Onları modifiye ediyorum. Ve 85 model bir Mercedes'im de var. Mercedes'in ruhu benim için çok farklı. Sen bir önce söylediğin şeyde hani hem o nasıl söyleyeyim ihtişamlı hava aslında Mercedes'in prestiji en sevdiğimiz yeri aslında.
Keşke şimdiki modellerinde de bu kadar fazla hissedebilsek. Şimdiki modelleri de güzel tabii ki. Çok güzel yenilikler var. Marka zaten her zaman iyi bir marka. Ama bu eski işte bu 2010'lar, 2009'lar.
Tabii tabii.
Bu arada ilk
Deri kalitesinden tutun birçoğu şeye bir değişim var yeni Mercedes'lerde.
aynen öyle. 2009'da zaten bu araç Amerika'da önce bir sergileniyor.
Hı hı.
2011'de yanılmıyorsam ilk çıkıyor.
Evet.
2013'te de makyajlı kasasıyla değişiyor.
Evet, bir makyaj görüyor. Farlar, kabut, çamurluk değişiyor. Ön tampon tasarımı değişiyor. Bir de ben bu makyajsızlar için şu konuyu da girmek istiyorum biraz. 212'ler ilk çıktığında dedim ya biraz köşeli kasaya bir yeniden dönüş yaptı ve aslında Mercedes'in yeni versiyonlarına ilk döndüğü far tasarımı ve tampon tasarıma sahip. Bir güvenlik versiyonu farklılığından dolayı NCAP testlerinde kabutlar artık dikkat ederseniz kabutlar aşağıya kadar, yani farın önüne kadar gelmez oldu.
Evet.
Ve bu ilk Mercedes'te 212'nin makyajsızında yapıldı.
Hı hı.
Daha sonraki gelen 205'ler C serileri yeni çıkan Mercedes'lere bakarsanız tamponlar ta yukarı kadar gider, kaputun olduğu yere kadar. Bu BMW'de de böyle.
Hı hı.
Güvenlik temi değiştiği için ilk bu 212'de yapılıyor ve 212'nin makyajsında tampon panjurla beraber yukarıya kadar geliyor. Bu araba onun makyaj görmemiş halinde, onun bozulmamış hali. Ve en son nokta koyulmuş hali olduğu için ben bu makyajsızın önünü çok seviyorum aslında.
Evet, şurada da bir yıldız görünse ama nasıl olurdu? Kötü olmaz mıydı?
Herkes de şimdi Mercedes'in de değil mi?
<laughs>
Mercedes'e biniyorsan camdan onu göreceksin diyor herkes bak.
Güzel olmaz mıydı? Kötü olmaz mıydı diyorum. Kesinlikle öyle. Ama sen onun açıklamasını çok güzel bize yaptın.
Aynen iptal ettik onu da. Biraz da spor bir hava versin diye ki arabamızda da dediğim gibi dış görünümde E63 AMG bugün V8 makineyle 6.3 hacimli çok ciddi bir makineye sahip bir arabanın body kiti var üzerinde arabanın.
Hı hı. Hı hı.
Bu arabanın da tabii en sevdiğim yanı tavanının siyah olması ki AMG yapınca o bir ayrı bir versiyon olmadı. Genelde Mercedes kullanıcıları BMW'deki bakış açısına sahip değiller. Daha böyle kalıp bir bakış açısı.
Niye böyle ya bu?
Mercedes abi her arabanın kendi kitlesi var.
<laughs> Kitlesi var kesinlikle öyle. Şimdi mesela E30 takipçilerimiz, bizim izleyicilerimiz, benim kanal için söyleyecek olursam bambaşka bir kitle.
Evet.
Ama sen videonun başında da biz konuşurken söyledin. Bunun izleyicileri bambaşka bir kitle olacak dedin.
Çok farklı tabii. Tabii.
Gerçekten de çok haklıydın. O yüzden böyle o keskin bir ayrım var Mercedes'le BMW'cilerin arasında.
Evet.
Sen o ayrımı işte nasıl böyle dengeledin?
Hem öyle.
İkisini de çok seviyorsun.
Şimdi dengemde ben bir de o arabaları şimdi sevdiğim arabalar yapmaya çalışıyorum ben.
Çok güzel şeyler yapıyorsun. Hı hı.
Şimdi araba sevenler mesela yorumlar geliyor. Olumsuz yorumlar da var. Bir sürü tabii olumsuz yorumlar. Bir de herkes yapılan modifikasyon işlemi bir arabanın üzerinde değişiklik yaparken ister istemez herkesin beğeneceği bir değişiklik olmayabilir.
Tabii. İllaki olacak.
Ama biz aslında burada yaptığımız değişikliklerle mmpower bu Mercedes'i alsaydı böyle yapar. Bak aldı ve yaptı. Biz genelde sonuç odaklı projeler çıkarmaya çalışıyoruz ve bu modifiye dilini anlatmaya çalışıyorum ben açıkçası.
Bu arada basacak bir yer arıyorum ama bekliyorum çünkü bu yol birazcık sürprizlerle dolu olabiliyor.
Radar konusunda mı?
<laughs> Aynen öyle.
Evet, radarlar olabilir.
Yani biz zaten hız limitlerine uyarak devam ediyoruz.
Ama ben de çok merak ediyorum. Senin mesela bu arabadaki işte izleyenlerin tabii güç de var. Bu arabada bayağı tork gücü çok iyi.
Hı hı. Onu zaten gaza bastığınız anda hissediyorsunuz.
V6 turbo.
Bu gücün yanında hantallık yok. Hani böyle dışarıdan bir ağırlık duruyor ama gerçekten de ağır bir araba bu arada.
Evet, bir ağırlık, ağırkanlık yok. Evet.
Ama onu güce hiçbir şekilde kötü anlamda yansıtmıyor.
Bu araba 1950 kilo ve çok ciddi bir ağırlık bu arabalar için, E serisi için.
Değil mi? Sanki böyle çok belki abartı gelebilir ama sanki zırhlı gibi bile hissettiriyor size.
Ya 2 ton. Evet. 2 ton bu araba. Yani çok ciddi bir ağırlık.
Ama bunu sürüşe hiçbir şekilde yansıtmıyor. Sürüşte inanılmaz böyle. Daha şurada birazcık yokuş tırmanalım.
İyi bir karakteristik şeyi var. Evet, şu bir yapıştıralım bakalım nasıl.
Yapıştıralım.
Virajı nasıl onu görelim.
Ya bu arabanın kötü neyi var ki şimdi Özge oturmuş orada ne diyor diyecekler yani.
<laughs> Yani hiç gitmiyor gibi gidiyor araba aslında.
Ya ne, gerçekten inanılmaz iyi hızlanıyor.
Çok garip.
Önümüzü gördüğümüz yerde devam edelim.
Biz biraz da hani böyle her şeyi, her tepkiyi veren arabalarla uğraştığımız için bana bazen işte bu Mercedes'in bu kadar umursamaz tavırları <laughs> bazen garip geliyor bana.
Hı hı. Bu arada yokuş tırmanarak gazlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yokuş aşağı değil. Lütfen dikkat edin.
Evet, burada bayağı bir eğim var. Evet, abi.
Evet, şu an 200'e yaklaştık. İnanılmaz dik bir rampadayız.
Tork bayağı iyi.
Hiç bana mısın demiyor.
Kamera ekibi yok oldu. <laughs>
<laughs> Evet, şu anda karınca gibi arkamızda kaldılar. Çok keskin bir viraj. Çok o kadar güveniyorum ki şu anda.
Bir de bu arabada üzerinde tabii süspansiyonları kendi orijinal süspansiyonu değil.
Hı hı. Evet. Ondan da yaylardan bir bahsedelim bu arada.
Onun da şimdi viraja girdin ama deli gibi girdin. Normalde orijinalde bu kadar da şey değil. Jantları, lastikleri değiştim.
Hı hı.
Ben jantlardan bahsetmedik.
Evet.
Jantlar E63 AMG'de kullanılan çok kollu 10 spoke diye geçiyor.
Çok güzel onlar da. Hı hı.
AMG jantlarını taktım. 18 inç bunlar. Pilot Sport 5'ler var üstünde.
Hı hı.
Bir daha.
Ben seni dinliyorum.
<laughs> Bu arada Özge <laughs> yapıştırıyor.
Sen anlat. <laughs> Bulduk, gazlayalım. Bundan sonra çünkü şehir içine yaklaşacağız.
Bu süspansiyon da tabii kendi orijinal süspansiyonu değiştirince ve jantları, lastikleri değiştirince <laughs> bayağı bir sürüş, yani viraj kabiliyeti sağladı arabaya.
Abi bana mısın demiyor ya bu arada. Evet, şu anda 240 yaklaştık. Önümüzü görmediğimiz için artık
Ama normal çok iyi.
kontrollüyüm ama değil mi?
Yo, ben senin
Bak önümü görmeyince hemen yavaşlarım. Riske atmaya hiç gerek yok.
kullanımına diyecek hiçbir şeyim yok. Daha önceki videoda söylemiştim zaten ki öyle bir swaplı bir arabayı hafif, hızlı, güçlü, antipatik bir arabayı düz vites bir arabayı kullandıktan sonra
Çok teşekkür ederim. Hı hı. <laughs> Aynen. E30'daki son şeyi ama senin yüz ifadenle bence bana güveniyordun orada.
güven.
Hani ama şaşırdın gibi de bir şey oldu falan.
Ya ben sadece o hızlı gidip daha sonra böyle her devirde bir de devirlerin hepsinin sonuna kadar geldim.
Hı hı.
Bir ikisinde kesiciye girdik.
Evet.
Vitesi kaçırdın. Daha sonra onu da anladın. Her deviri tam bitirerek gitmen beni şaşırttı açıkçası.
<laughs> O da çok efsaneydi. Bu arada onu da hala izlemediyseniz bu videonun sonuna hemen ekliyoruz. Lütfen izleyip onu da yorumlarınızı eklerseniz çok seviniriz, değil mi?
Evet.
Gelelim donanıma diyeceğim. Gelemiyorum çünkü bitmez. Anlat anlat bitmez. İşte hafızalar mı dersiniz, ısıtmalar mı dersiniz, soğutmalar mı dersiniz?
Mercedes'te donanım de. Biz tabii şu anda hava soğudu, ısıtmayı açtık da soğutma.
Harman Kardon. Aynen öyle. Harman Kardon ses sistemi var, konfor var. Her şey var. Tam bir ne arabası bu?
Evet.
Fabrikatör amca arabası mı diye ama şu anda oğlu arabası da aynı <laughs> zamanda.
Ya tabii biraz daha modifiye edilince değişti tamamen.
Kızı arabası da. Evet, birazcık bakış açım farklı oldu ama bilmiyorum.
Ama E serisinde genelde dikkat edersen bayan kullanıcısı çok az.
Ne hissediyorsam onu söyledim. Hı hı. Evet. Öyle ama bir tık böyle benim gibi arabaları seviyorlarsa eğer, meraklılarsa ve birazcık da böyle anlıyorlarsa kadınlarda bu tarz arabaları işte ne bileyim pick-up'ları falan o kadınlarda şey vardır işte.
İşte ben o adamlara hastayım abi. Yani erkek olsun, bayan olsun fark etmez. Daha büyük bir arabayı kullanma değil mi?
Evet, o gücü hissetme falan biz kadınlar da bunları severiz yani sadece erkeklerde bu yok.
Evet.
Bir önceki videomda olduğu gibi bu videomda da her şekilde söylemek istiyorum. Hem işini hem böyle kişiliğini çok sevdiğim bu camiadan insanların bence ilk sıralarında geliyorsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah.
İyi ki sen varsın bu sektörde, bu camiada diyelim.
Teşekkür ederim.
Biz de böyle, sen bize çok örnek oluyorsun bazı konularda.
Bugün de bak estağfurullah.
Evet.
Bugün mesela burada denk geldik. Bir de bu arabayı da niye tercih ettim yola çıkarken?
Hı hı.
Dedim ki ya bu en son yaptığımız araba, bir de yani diyorum bu kadar taze bir projeyi çekmen de senin için de çok güzel oldu.
Değil mi? Bir garip. Benim hiç bak gerçekten hiç aklımda yoktu.
Biz çünkü çok eski, yani bir anda biz dedik ki ya <laughs> Mehmet'e dedim ki biraz daha böyle ya E ile gitmeyelim mi, rahat rahat yola çıkalım. Hani tam bir yol arabası, en azından yolda güzel bir şekilde gideriz, konforlu.
Ne güzel olmuş. Hı hı.
O yüzden buraya geldik ve sana denk gelmesi de ayrı bir güzel oldu.
Ya biz zaten, ben biliyorsun Kayseri'ye yine gelecektim Kasım ayında. Maalesef planlar değişti vesaire falan. Benim buradaki işlerim arttı. Bir türlü gelemedim.
Hı hı.
Hep de aklımda işte gidemedim, yeni bir proje yapamadık. Hem sizi göremedik falan.
Hı hı.
Aslında bu Lumar'ın bayi toplantısı da sizi gördüğüm için çok mutlu oldum, ekibi ve seni.
Evet, çok güzel oldu. Birlikteydik.
Hem arabanı gördüğüm için çok mutlu oldum. Bir de çekim yaptığımız için benden mutlusu yok şu anda.
Tabii onu da aradan hemen çıkardım.
<laughs> Çok fenayım.
<laughs> Bu arada <laughs> abi bizim adımız çıkmış.
Bir de Kayseriler kendilerini uyanık olarak bilirler. Ben <laughs> Ankaralılar bence Kayserileri bilmiyorum, bazen sollayabiliyorlar.
<laughs> Bu arada şunu da söyleyeyim. Senin videondan da arkadaşlar izliyordur. Bu bahsettiğimiz bayi toplantısı alakalı da bizim mmpower YouTube kanalında bir videomuz var.
Hı hı. Evet.
Bir vlog çektik.
Hı hı.
Onu da merak edenler hani ne olmuş ne bitmiş ne bayi toplantısıymış derlerse <laughs> onu da
Evet. Neler yaşandı neler. Deprem kadar yaşadık yani, hani gülüyoruz, eğleniyoruz ama Allah korudu yine hepimizi, tüm Türkiye'yi.
evet, Allah göstermesin.
Bir daha inşallah yaşamayız diye dileyelim.
Evet.
Tekrar kanalıma konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğin için.
İyi ki varsın.
Sağ olun. Çok güzel bir senin
Seni çok seviyoruz. Hem ben hem benim takipçilerim. Çok güzel geri dönüşler aldık ilk videoda.
evet.
İnşallah bu videomuzu da beğenmişsinizdir.
Hepsine selamlar, sevgiler. Hepsine selamlar gönderiyorum.
Evet. Seni gerçekten çok seviyorlar. Takipçiler, izleyiciler daha doğrusu, izleyici ailelerimiz bizim aslında onlara ne mesaj vermek istediğimizi, bizim karakterimizin aslında nasıl olduğunu çok güzel analiz ediyorlar bence.
Evet. Ya onlar zaten en iyi şekilde gören, izleyen kişiler.
Hı hı.
En iyi analiz eden insanlar da onlar. Olabildiğince biz tabii yaptığımız işleri oraya aktarmaya çalışıyoruz ki sen de buna vesile oluyorsun.
Hı hı.
Tekrar teşekkür ederim yine bu videoda da.
Ben teşekkür ederim.
Bunu doğru anlatmak, doğru yapılan işi anlatmak. Ben işte bu sonuç çıkarılıyor evet ama bunu da doğru şekilde anlatıldığı zaman bir anlamı var diye düşünüyorum. O yüzden tekrar teşekkür ederim senin için de.
Bence de. Ben teşekkür ediyorum.
Herkese de sağ olsun var olsun. Yani olumlu olumsuz ben kendi videolarımda da yorumları istiyorum.
<laughs>
Olumlu olumsuz yapabilirsiniz. Biz çok onları okuyoruz ve biz birçoğu şeyde eleştirileri de çok merak ediyoruz.
Ne kadar güzel değil mi? Sizler için. İhtiyacımız da var bunlara.
Hiç zorumuza gitmiyor yani bizim biri işte burası mesela o amblemi niye söktün diyor.
Hı hı.
Çünkü o da onu seviyor.
Hı hı.
O yüzden bunlar bizim için çok önemli. Bu geri dönüşler bizim için çok önemli. Bu videoda inşallah kafasına soru işareti olan yorumlar gelirse inşallah okumaya çalışacağım ben.
Evet. Siz değerli takipçilerimiz de videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu arada kanala hala abone olmadılarsa <laughs> ama küseceğiz artık.
Abone değilseniz de ama artık alınırım ama. <laughs>
Evet, aşağıdaki yerden bir abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki içeriklerimizde o zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.